Hepinize merhaba. Bugün size yedikçe yeme sendromundan biraz bahsedeceğim. Çok uzun bir video olmayacak zaten. Ee, kısaca sizin için özetlemeye çalışacağım. Şimdi gardırobunuza baktınız mı hiç? Her beden giysiniz var değil mi? Gençlik dönemi bluzları, evlenmeden önceki pantolonlar, doğum önceki, doğumdan önceki elbiseler, bazen içlerinden bazılarına girebilmenize rağmen gün geliyor önlerini kapatamıyorsunuz bile. Aynada kendinize baktığınızda sarkık baldırlar ve gevşek karın sinirlerinizi bozduğu halde hırsınızı bir kahve yapıp yanında çikolata yemekle alıyorsunuz. Sonra aniden karar veriyorsunuz. Bu son çikolatam, yarın diyete başlıyorum. Ve belki de başarıyorsunuz. Dolaptaki o giyemediğiniz giysiler olmaya başlıyor artık üstünüze. Tam mutlu olduğunuz anlarda yaz geliyor. Eski yeme alışkanlıklarınız geri dönüyor. Ve bir bakıyorsunuz ki kış gelmiş ve siz yine gardırobunuzun önünde giysilerinizi giymeyi deniyorsunuz. Bu hikaye eminim tanıdık gelmiştir hepinize. İşte bu sendroma biz Y Y sendromu diyoruz. Yedikçe yeme sendromu diyoruz. Eğer tüm yaşantınız boyunca pek çok diyet yapmanıza rağmen hala kilo probleminiz varsa, sadece belirli yiyecek gruplarına karşı zaafınız varsa, yemek yeme isteğiniz stres düzeyinize göre değişiyorsa bu sendrom sizde de var demektir. Peki ne yapacağız? Öncelikle yaşam tarzı haline gelmeyecek hiçbir diyeti ve egzersizi yapmayacaksınız. Bu kilo vermede ve verilen kiloyu koruyabilmedeki en önemli etkendir aslında. Medyada birçok diyet ve diyet kitapları, diyet yazıları bulabiliyorsunuz. Peki hiç dikkat ettiniz mi? Hangisinde insanların diyet yapıp bozmaları hakkında asıl nedenlere değinilmiş? Hiçbirinde. Veya uygulanan o diyetlerin hangisinde yağ mı kaybettiniz, kas mı kaybettiniz farkındasınız? Hiçbirinde. Aslında gerekli olan tek şey insanın aklını yemekten başka şeylere vermesini sağlayan bir beslenme planıdır. Ve böylece bu plan hayat boyunca bir hobi olarak kalacak sizin hayatınızda. Şimdi hangi gruptasınız bir bakalım. Belirli yiyecekleri yemekten vazgeçemeyenler veya yiyeceği rahatlamak için kullananlar veya kendini mutlu hissetmek için yiyenler ya da stresten kurtulmak için yiyenler Yiyecek tüketimini azar azar arttıranlar. Şimdi bu saydığımız gruplara göre diyet ve egzersiz şekliniz dahi farklılaşıyor. İşin özü ne biliyor musunuz? Herkesin diyeti ve egzersizinin ayrı olduğunu kabul etmek. Kilo almamak için aşırı yemek yemenin nedenini anlamanız gerçekten çok önemli. Aşırı yemekten kastettiğimiz tıka basa yemek değil. Uzun süre yemeyip birden yemeğe saldırmak da aşırı yemektir. Bunu unutmayın lütfen. Zayıflamak için listelere bağlı kalmaya çalışmayın ne olur. Zayıflamak için en iyi yöntem kendinizi ve vücudunuzu tanımaktan geçiyor. Tartıdaki ağırlık değişiminden çok lütfen aynadaki görüntünüzdeki olumlu değişimleri takip ederek zayıflamaya dikkat edin. Hepinize iyi günler diliyorum.